Evet. Bilinç Akışı serisine hoş geldiniz diyorum. Ee, çayımı kahvemi yaptım. Ee, çayımı yaptım. Geldim oturdum masaya. Arkadaşlar o kadar güzel bir gün batımı var ki. Bakın ben gün batımını çok seviyorum. Çok seviyorum. Ya böyle sadece gün batımını seyrederek vakit geçirebilirim. Hayat bu kadar basit ya. Bu kadar kolay, bu kadar e, sade, bu kadar güzel, bu kadar keyifli işte. Ya bir tane içeceğin olacak, müziğin olacak ve e, müthiş bir gün batımı olacak. Yanımda hiç kimse olmasın ya. Ben artık yanımda kimse istemiyorum. İnsanlardan artık çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Bence bunun, bu videonun konusu bu. İnsanlardan çok sıkıldım. Ya herkes, herkes bana bozuk gibi geliyor. İnsanlarla iletişim kurmaya çalışıyorsun. Vakit geçirmeye çalışıyorsun. Bir şey yapmaya çalışıyorsun. Eğlenmeye çalışıyorsun ya da ne bileyim sohbet etmeye çalışıyorsun. Ama insanlar sürekli bunu böyle engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar diye düşünüyorum. Son zamanlarda en çok düşündüğüm şeylerden bir tanesi de şu. Neden küçük şeylerden mutlu olamıyoruz? Ben, ben hangi küçük şeylerden hoşlanıyorum? Hayatımda beni mutlu eden küçük şeyler neler? Doğrusu bu. Mesela en büyüğü, yani küçüğün en büyüğü gün batımı. Bazı insanlar şöyle şeyler söylüyor. Bat, batıyor işte ya. Gün batıyor işte ya. Ay, hani her gün batıyor. Ya sen mal mısın kardeşim? Her gün batıyor da sen her gün bunu görebilecek misin? Ayrıca, ayrıca da her gün aynı batmıyor. Tamam mı? Her gün aynı batsaydı <laughs> deyip <laughs> her gün her gün eğer batsaydı merak etme, senden önce ben seyretmezdim. Onun dışında sevdiğim diğer küçük şeyler neler? Mesela Türk kahvesi. Türk kahvesini çok seviyorum. Bu liste o kadar uzun olmayacak belli ki. Türk kahvesi. Ee, onun dışında mesela beni ne mutlu ediyor? Küçük ne mutlu eder? Mutlu eden küçük şeyler. <laughs> Allah Allah. Aklıma da çok bir şey gelmiyor. Ama şimdi Türk kahvesi de çok pahalı olmaya başladı. Pahalılık artık her konunun başında gelmesi yani her her muhabbette ya kimle buluşursam buluşayım e, mutlaka pahalılıktan konuşuyoruz. Date'te bile. Ya date'e çıkmışız ya. Date'e çıkmışız. Ben T C ekonomisinde date'e çıkmışım. Oraya gelmişim. Seninle artık tekrar neden biz ekonomi üzerine konuşuyoruz ya? Arkadaşlar date'lerde ekonomi konuşulmasın. <laughs> Artık ekonomi konuşulmasın.
İnsan gibi date'ime çıkmak istiyorum ya. Şu pahalı, bu pahalı. Biliyoruz. Her şey pahalı. Allah Allah. Ne yapsa gelmeseydim. Gelmeseydim keşke. İçmeseydim o birayı. Allah kahretsin yani. Demek istiyorum ama diyemiyorsun yani. Sevdiğim küçük şeyler. Ya mutlu eden küçük şeyler vardı. <laughs> Düşünene kadar gün battı anasını satayım. Tatlı. Tatlı da şimdi küçük tatlı tatlı beni mutlu eder ama bir gün <laughs> bir gün ne oldu biliyor musunuz? Bir gün e, şimdi ben yemek yemeyi çok seviyorum. Tatlı yemeyi çok seviyorum. Genel olarak her şeyi yemeyi çok seviyorum. Neyse bunu sevdiğim bir e, arkadaşıma o zaman şey demiştim. Ya ben çok yemek yiyorum ya. Şu kadar şunu yiyorum, şunu yiyorum, bunu yiyorum falan. Bana dönüp şöyle şöyle demişti. De böyle hani sevimli olmaya çalışan şey var ya. Canım. <laughs> Böyle omzuma dokunmuştu. Canım, biliyorsun değil mi? Çok yemek yemek biraz psikolojik sorunların belirtisidir. Vay be. Kırmızı Oda hoş geldin ya. Vay be. Canım. Yemek yemek psikolojik, psikolojik sorunların belirtisi. Ya kardeşim. Yemek yemeyi seviyorum. Dümdüz. Anladın mı? Dümdüz yemek yemeyi seviyorum. Psikolojik sorunlarım yok. Belirtisi hiç yok. Sadece yemek yemeyi seviyorum ya. Yemek yemekten hoşlanıyorum. Bu kadar. Her şeyin altında bir sebep aramayı kesin ya. Bu videoyu bir izlesem iyi olacak ya. Fazla agresif mi oldum?